Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'ın Altın İkliminde kitabından devam ediyoruz. Kur'ân'ın Fertleri Terbiyesi. Daha önceki bölümlerde üzerinde durduğumuz ayetlerden de anlaşılacağı üzere Kur'an-ı Kerim ferdi terbiye ederek onun kalp ve vicdanını şirk ve şirk kokan hususlardan arındırarak ona hakiki insanlığa giden yollar açmaktadır. Evet, onun terbiyesiyle yetişen fertler eski hallerinden bütün bütün sıyrılarak sadece Allah için duyup duygulanan ve onun için dolup boşalan insanlar haline gelmektedirler. Bir insanın tam tevhide ulaşabilmesi her şeyden evvel her şeyden evvel onun şirk ve şirk kokan hususları tamamen terk edip vicdanen temizlenmesine bağlıdır. Açık kapalı şirk düşüncesini aşamamış bir kimseye hak ve hakikat adına bir şey anlatmak çok zordur. Evet, hak ve hakikat adına anlatılan hususların vicdanlarda makes bulması için o vicdanların arınmasına, dimağların ön yargılardan sıyrılmasına ve gönüllerde hakikat aşkı, araştırma düşüncesi ve hakperestlik duygusunun gelişmesine ihtiyaç vardır. Buraya kadar belli ölçüde de olsa insanın şirk ve şirk şaibesinden uzak kalması ve dupduru bir anlayışla Allah'a yönelmesi üzerinde durduk. İşte böyle bir yönelişi gerçekleştirebilen temiz vicdanlar tevhide öylesine yürekten kilitlenirler ki Allah karşısında değil şirke düşmek, şirk ihtimali olan şeylerden dahi yılandan çıyandan uzak durdukları gibi uzak dururlar. Ehlullah arasında Allah'a kurbet mevzunda subjektif bir uygulama olarak bir gusül yorumlaması söz konusudur. Bu herkesin anladığı manadaki gusülle de irtibatlandırılabilir. Bu yorumun özeti şöyledir. İnsan fani zevklerini yaşarken birkaç dakika dahi olsa Allah'ı Celle Celaluhu unutabilir. İşte böyle bir unutmaya kefaret olarak o ciddi bir evbenin yanında bütün bedenini de yıkayarak tam bir arınma ameliyesinde bulunur. Hatta ehlullah bu şekilde bir unutma değil de gayri iradi bile olsa bir lahza Allah'ı unutunca Allah'ım madem irade olarak senden gafil olmanın kefareti gusletmek oluyor, ben gayri iradi dahi olsa gaflet ettiğimden dolayı abdestle arınıp yeniden sana dönmek istiyorum der. Tecdidi teveccühte bulunur. Evet, hak dostları ağyar düşüncesine karşı bu ölçüde dikkatli ve her zaman teyakkuz içindedirler. Bir sistem ve metot insanı olan, Allah'ın talimiyle Kur'an-ı Kerim'i pratik hayata geçiren Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem, daha önce o binbir baskıyla kovulduğu Mekke'yi fethedip de Kabe'ye muzaffer bir kumandan olarak girerken tevazundan mübarek başı bindiği merkubun eğri kaşına değecek şekilde iki büklüm Kabe'ye girmiş ve her şeyi ondan bilmeyi böyle bir mahfiyet ve tevazu ile temsil etmişti. Bir ihlas abidesi olan Hazreti Ömer radıyallahu anh, Bir gün hutbe esnasında hiç münasebet yokken mevzu değiştirerek "Ya Ömer, daha dün baban Hattab'ın develerini güden bir çobandın" deyip minberden inmişti. Ona durup dururken böyle bir söz söylemesinin sebebi sorulunca da aklıma halife olduğum geldi cevabını vererek meseleyi kesip atmıştı. Yine o radıyallahu anh omzunda kırbe su taşıdığını görüp de "Bu ne hal ey Allah'ın Resulü'nün halifesinin halifesi" diyen sahabiye dış ülkelerden bir kısım elçiler gelmişti. İçimde bir şeyler hissettim, o hissi kırmak istedim cevabını vermişti. Mukarrepliğin mukimi koca halife Hazreti Ömer, duygu ve düşünce planında dahi kalbinin içine giren en küçük bir şeyi mukarrebine yakışır şekilde inhiraf sayıyor ve o duyguya karşı savaş ilan ediyordu. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh bir keresinde dostlarından birine ifadeleri edebi olan bir mektup yazmış, sonra da nefsine bundan pay çıkıyor olma mülahazasıyla bu mektubu hemen yırtıvermişti. Sebebini soranlara da içimde bir gurur hissettim, onun için mektubu yırttım deyivermişti. Evet, bizim dünyamızda devletin başındaki devlet reisinin duyguları işte bu kadar şirkten uzak ve bu kadar arı ve durudur. Devlet başkanları böyle olduğu gibi halkın duygu ve düşünceleri de bundan farklı değildi. Evet, mübarek bir dönemde bütün kuvve-i inkişafiyetlerini başlarındaki idarecilerden, idarecilerinden alan toplum ütopyalarla bile resmedilemeyecek kadar derindi. Fertleri böyle şirk ve şirk şaibelerinden sıyrılıp vicdanen dupduru hale gelen toplumlar ne mübeccel ve böyle bir toplum içinde hayat ne zevklidir. Kur'an-ı Kerim sıhhatli bir aile ve toplumun oluşması adına her şeyden evvel fertlerin sıhhatli olmalarına büyük bir önem vermiş ve bunun için de pek çok emir ve tavsiyelerde bulunmuştur. O adeta her şeyi ferdin kendini düzeltmesine, kendini görüp gözetmesine bağlamıştır. Ey iman edenler! Siz kendinize bakın, siz doğru yolda olunca sapan sapık size zarar veremez ayetiyle bu gerçek hatırlatılır ve mümin kendi vazife ve sorumluluklarına yönlendirilir. Evet, insan başkalarının dalalet, küfür ve küfranıyla meşgul olmak yerine kendisinin hidayette olup olmadığı üzerinde durmalı ve istikamet adına hep kendini sorgulamalıdır ki hak nazarında kurtuluşa ermenin en kestirme yolu da bu olsa gerek. Evet, siz hidayette olduktan sonra başkalarının dalalet, küfür ve küfranı size asla zarar vermeyecektir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim bu tür ayetleriyle şu hususlara da dikkat çekmektedir. bir.
Başkaları küfür ve küfran içinde bulunurken bir Müslüman kendi köşesine çekilip şahsi ibadet-ü taat ve evrad-ı ezkarla yetinmemelidir. Ehli dalaletin menfi yollarına alternatif olarak onun da temel disiplinlere göre bir yolu yöntemi olmalıdır ve o bu çerçevede hizmetlerini devam ettirmelidir. iki. Müslümanın vazifesi ruh ve mana kökleriyle alakalı evrensel değerleri neşretmek ve onu muhtaç gönüllere duyurmaktır. O bu yolla ruhen perişan ve dahidar kimselerin imdadına koşmuş ve onlara manen nefes alacakları bir ortam hazırlamış olacaktır. üç. O bütün bunları yaparken önüne çıkan engeller karşısında sarsılmadan Allah'ın tevfik ve inayetiyle bunların hepsini aşma azmiyle doğru bildiği yolda yürümeye devam etmelidir. Evet, bütün bunlardan da anlaşılacağı üzere Kur'an-ı Kerim her şeyden önce ferdin ahlak ve karakteri üzerinde durmakta ve adeta diğer her şeyi bunun üzerine bina etmektedir. Ona göre şahsi hayatı müstakim olmayan kimselerin mükemmel bir toplum ve millet oluşturması da bahis mevzu değildir. Namazında, niyazında ve Allah'a teveccühünde, insanlarla muamelesinde samimi olmayan bir insanın mensup olduğu topluma bir hayır vaat etmesi de söz konusu değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi şerifiyle bu konuyu bir buğdu ile şöyle tenvir eder. Kim bizim namazımızı kılar, bizim kıblemize yönelir, bizim kestiğimizi yerse işte o Allah ve Resulünün zimmetine alan, yani taahhüdü altında bulunan bir Müslümandır. Bu sözün mevhumu muhalifi şudur. Bir kimse bizim namazımızı kılmıyor, kıblemize dönmüyor ve kestiğimizi yemiyorsa Allah ve Resulünün nezdinde onun zimmetinden de söz edilemez. Bugün bizim de bu sınıfa dahil olan ve inançları itibariyle kalbi dünyaları kararmış pek çok bildiğimiz kimse vardır ki bu kimselerle daha samimi diyaloglar kurarak kalbimizin en samimi soluklarını onlara duyurma mecburiyetindeyiz. Biz şuna inanıyoruz. İnsanların hayat standartları ne kadar yüksek olursa olsun yine de bu insanlar huzurlu olmayabilirler. Olmayabilirler zira gönül onu yaratan Allah'a Celle Celaluhu imanla aydınlanmadıktan ve vicdanda iman ve Kur'an nuruyla nurlanmadıktan sonra insanın huzur ve itminana ermesi mümkün değildir. Evet, bizim en büyük gayemiz herkesi inancın diriltici iklimiyle buluşturmak. Onların dünyada huzura kavuşmalarına, ahirette de Allah'ın rıza ve rıdvanına mazhar olmalarına vesile olmaktır.
Bir plan ve projenin gerçekleştirilebilmesi için her şeyden önce o plan ve projeye göre bir altyapı ve zemin hazırlanması gerekmektedir. Mesela eğer Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği iman ve Kur'an nimetinden bütün dünyanın istifade etmesi düşünülüyorsa, ulûm-u diniye ile fünûn-u müsbeteyi mezcedip her türlü bilim ve teknolojide kendimizi ispat ederek hedef kitle kabul ettiğimiz milletler nazarında geri kalmış ve ayakta durabilmek için başkalarına muhtaç olma imajını silmemiz ve silkinip kendimize gelmemiz şarttır. Evet, İslam'ın getirdiği emniyet ve saadetin gönüllerde hakim olması biraz da Müslümanın fert, Müslüman fertlerin maddi manevi derinliklerine bağlıdır. Böyle bir derinliğin en önemli kazancı uhrevi saadettir. Allah bir yerde Rabbinin makamından korkan ve nefsini kötü arzulardan uzaklaştırmış bulunan kimse için şüphesiz onun varacağı yer cennettir diyerek bu hakikati işaretler. Yani eğer bir insan her zaman Rabbinin huzuruna çıkıp ona hesap verme endişesini de içinde duyuyor ve dünyada her an onun, taraf, onun tarafından görülüp gözetildiği duygu ve düşüncesiyle yaşıyorsa o kişi cennet yolundadır ve varacağı yer de cennettir. Aslında onun hem dünyası hem de ahireti güven altında demektir. Bu tür ayetler bir taraftan insana cenneti kazanma yolunu gösterip onun içine huzur salarken diğer taraftan da onun nefsani ve şeytani arzularına gemleyerek onu örnek insan seviyesine yükseltmektedir. Nice kimseler vardır ki ahirette yeniden var olmak, Cenab-ı Hakk'a kavuşmak ve onun cemali ba kemalini seyretmek böylelerinin, böylelerinin ruhunda öyle bir huzur hasıl eder ki dahası tasavvur edilemez. Böyle bir duygu ve düşünceye sahip olmayan birinin ise uhrevi saadetten mahrum olmasının yanında dünyevi huzur ve saadeti de söz konusu değildir. Evet, bir insanın içinde Allah korkusu, muhasebe duygusu ve mesuliyet hissi yerleştiği zaman o kimse kendi kendini kontrol edeceğinden sosyal hayatta zararlı bir insan olmamaya azami derecede dikkat gösterir ve falso yapmamaya çalışır. Çünkü o her zaman kontrol edildiği şuuruyla hareket etmektedir. Aksine fertleri bu hale getir- getirilememiş bir toplum için uhrevi saadet duygusu gibi dünyevi huzur gibi uyarmak da çok zor olsa gerek. Zannediyorum bu meselenin en realistçe çözümü nesillerin mehafet ve mehabet duygusuna bağlı yetiştirilmesi olmalıdır. Fertleri bu ölçüde kıvama getirilmemiş yığınların hayrına düşünülen plan ve projeler ise her zaman bir tasarı olarak kalacak ve katiyen pratiğe dökülemeyecektir.
Sadece gençler değil, ihtiyarlar da ancak Allah'ın huzuruna gitme ve onun cemalini seyretme saadet bahş mülahazalarıyla mutlu olabilirler. Böyle inançlı bir kimse başına bin ihtiyarlık gelse, beli bükülüp saçı başı bembeyaz olsa, ihtimal her zaman bir genç gibi ayakta dimdik durur ve saadet bahş akibetini gönül huzuru içinde bekler. Evet, o Allah'a kavuşmak üzere girdiğim bu yolda Mevla-i Müteala kavuşma vaktim yaklaştı diyerek duygu ve düşünceleriyle hep onunla beraber olmanın hazzını duyar ve daha cennete gitmeden kendini cennette sanır. Aksine eğer ihtiyarlık çağına gelmiş böyle bir kişi imanın ferahlatıcı atmosferiyle tanışamamışsa daima ölüm endişeleriyle dagidar olur ve hayat her gün onun için daha bir ızdıraplı ve adeta yaşanmaz bir kabusa dönüşür. Öyleyse bize düşen vazife genç ihtiyar herkese Allah'a ve ahiret gününe iman neşvesini duyurmak ve onların huzura muhtaç gönüllerini sürura gark etmek olmalıdır. Zira fert bu şekilde ele alınıp kendisine insanlığı anlatıldığı, o da hayatını böyle bir mesuliyetin ağırlığı altında yaşadığı zaman Allah'ın tevfik ve ina Allah'ın tevfik ve inayetiyle her şey tabi seyri içinde yoluna girer. Fert ve toplum kendilerine bir huzur zemzemesi içinde bulur. Defaatle üzerinde durulduğu gibi gerek Kur'an-ı Kerim gerekse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem genelde irşat ve tebliği fert üzerine bina etmişlerdir. Nitekim Cenab-ı Hak bu konuda şöyle buyurur. Her nefis kazandığına karşılık rehindir. Ancak ashab-ı yemin müstesnadır. Yani herkes olumsuz tavırları itibariyle kendini ipotek etmiş ve kazandığı menfi şeylerle elini kolunu bağlamış demektir. Ancak ashab-ı yemin yani uğurlu ve yümünlü olup ahirette amel defterini sağından alan, sağduyulu olan kimseler böyle bir durumdan müstesnadır. Zira onlar nefislerini rehin olarak vermişlerse de daha sonra iman ve ameli salihle o, ipote o ipoteği çözmüşlerdir. Evet, her nefis kazandığı şeyle rehindir. Bundan hiç kimsenin kurtulması da söz konusu değildir. Evet, ne atalarının şan ve şöhretleri, ne kendilerine sahip olduğu mal, mülk, ne de ruhi ve kalbi irtibat sağlanamamış şöyle veya böyle büyük kimselere nispetin insana hiçbir yararı olmayacaktır. Nitekim Nebiler Serveri bu hakikate işaret sadedinde bir hadis-i şerifleriyle kendi kavim ve kabilesinin şahsında bütün ümmetine şöyle seslenir. Nefsinizi Allah'tan satın almaya bakın. İpoteği çözünüz. Zira ben ahirette sizin adınıza hiçbir şey yapamam.
Evet, herkes kendi mesuliyet ve kaderiyle Allah'ın huzuruna çıkacak ve ona göre muamele görecektir. İşte bu açıdan da yine ferdin kalbi ve ruhi sıhhat-ı selameti çok önemlidir. Allah Resulü bu mülahazaya bağlılık içinde daireyi gittikçe daraltarak en yakınlarına seslenir ve sözlerini şöyle devam ettirir. Ey Allah Resulü'nün halası Safiye! Sen de nefsini Allah'tan satın almaya bak, rehini çöz, zira ahirette senin adına da bir şey yapamam. Sonra o daha bir yakını ve ciğerparesi, gönül meyvesi olan Hazreti Fatıma'ya radıyallahu anh teveccüh buyurur ve ey Muhammed'in kızı Fatıma, sen de nefsini Allah'tan satın al, ipoteği çöz, zira ahirette senin adına da bir şey yapamam diyerek daha net bir şekilde herkese ferdi mesuliyetin önemini hatırlatır. Evet, herkes kendine çeki düzen vererek ipotek olmaktan sıyrılmaya bakmalı ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem arkasındaki azatlılar içine girmeye çalışmalıdır. Vaka bu önemli meselenin plan ve programını uygulayan ve insanların fekki rihana uyaran, uyarıp onun gönüllerde hüsnü kabul görmesini temin ve tesis eden Resul-i Ekrem'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla da hepimiz ve herkes ona medyundur. Mehmet Akif, dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab mahşerde bizi bu ikrar ile haşret derken önemli bir gerçeği vurgular ve onun bir vesile-i necat olduğunu hatırlatır. Ancak burada herkesin kendi hesabını verme mecburiyetinde olduğu ayrı bir husustur ve dinin ruhu açısından çok önemlidir. Evet, hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez ayetinin mazmununca hiç kimse bir başkasının günahından dolayı suçlanamaz. Herkes kendisinden sorumludur. Kimse kimsenin günahıyla cehenneme girmeyeceği gibi sevabıyla da cennete giremeyecektir. Herkes kendi mesuliyetiyle mahşerden, sırattan geçerek Allah'ın huzuruna çıkacak ve cennetle şereflenecektir. Evet, her ferde terettüp eden bir takım mesuliyetler vardır. Fert ancak bu mesuliyetlerini yerine getirdiğinde faziletli bir insan olabilecektir ki yukarıda zikredilen herkesin durumu kendi kazanacağına bağlıdır Ferman-ı Sübhaniyesinden de bu anlaşılmaktadır. Evet, her insan adeta ayağına pranga vurularak bağlanmış gibidir ve ancak Allah'a inanması ve salih ameller yapmasıyla bu prangadan sıyrılabilecek, kendi olma payesini de elde edebilecektir. Bu mazmun insana say ve gayretinin neticesinden başkası yoktur. Bu amelinin neticesi de ileride ortaya çıkıp görülecektir. Sonra da emeğinin karşılığı kendine tas tamam verilecektir ayetleriyle de yeni ifadesiyle tam örtüşmektedir.